Merhaba, bizi Capital Radio'dan Bay J gönderdi. Şu millerle Shell Club Smart Card'la ilgili olarak bizi bilgilendirebilir misiniz rica etsem?
Sizi birinin yollamasına falan gerek yok ki. Miles and Smiles üyeliği olan herkes için geçerli bir avantaj bu zaten.
Ya böyle saçma şey mi olur? Rezil olduk. Arayalım Bay J'yi, söyleyelim.
Umursamaz ki o, sadece kendini düşünür.
Yok olur mu ya? Öyle şey olur mu? Dur bekle sen ya.
Alo Erkancığım. Gittiniz mi?
Abi gittik gittik. Abi inanır mısın, senin adını söyledik. Çaylar geldi, bir ikram, bir görmen lazım. Program da müthiş. Herkes faydalanabiliyor programdan ama tabii sana daha özeldir.
Neymiş peki tam bu mesele, bir anlatsana.
Abi dur Gizem'i vereyim, o daha iyi öğrendi şimdi.
Alo Bay J, bak şimdi şöyleymiş. Hani uçtukça mil kazanıyorsun ya.
Tabii ben hepinizden havalı olduğum ve fazla uçtuğum için en çok ben kazanıyorum. Neyse.
Ay tamam Bay J, biz de kazanıyoruz. İşte onları yakıt almak için kullanabiliyormuşsun.
Tamam da nasıl?
Şimdi Miles and Smiles'ın sitesinde kartını Shell Club Smart Card'la eşleştiriyorsun. Gerisi zaten çok kolay. Havadakaradakazan.com sitesinde her tür bilgi var.
Tamam o zaman. Capital Radio'nun gülleri. Hadi gelin, özledim sizi.
Ya Bay J çok tatlısın.
Değil mi? Şaka, özlemedim. Ama gelin, bir sürü iş var. Hadi.